Arkadaşlar bugün bunun üçüncü bölümünü çekiyoruz.
İkinci bölümü.
2 mi 3 mü?
2 2.
Bence 3 ya.
Kanka 2.
Tamam. İkinci bölümüne hoş geldiniz.
Ben de devam ediyorduk.
En son sendeydi. Al bakalım.
Ama yok değil ama.
İlk önce Omega kutuyla başlıyoruz.
Oy. Üçlük geliyor. Hadi.
İnşallah efsane çıkmaz bak.
Bakalım. 51.
51 52
52.
I'm only here for the trophies.
Hocam ana bak 53.
50.
Oha.
Oh.
Oğlum iki tane defansı tane gün.
Bu sonra şuna geçiyoruz arkadaşlar.
Sen bir tane aç.
Dur. Şuna geçiyoruz.
Ultra kutu kutusu.
Başladım.
Açtık.
11.
11 bir karakter.
Bir tane efsane gelirse çıldırırım.
Kanka zaten efsane bir puan.
Yeah! 3 puan.
Kaç puan? 20,
Ben 30 oldum galiba.
30 oldum.
30.
Oha gizemli savaşçı çıktı.
Oha.
Ring yarattı.
Oha.
Ve Mortis çıkmamış mı?
Çıkmamış oha. Karakterli bir vaka. Sen aç.
19. Aha eklim var bitmiş ya.
100 elmas. 100 elmas.
3 3 3 3 3 3 ben 3 gördüm.
100 elmas. O 100 elmastı.
3'müş işte.
Evet. İç.
Niye karakterimize bakalım.
Dur. Sonra ben açacağım he.
Ben de sen açtın ya. E tamam.
Hayır sen açsın.
Tamam sen çıkardın karakter.
43 tane.
Hadi bir çıkardığımız karakterleri bütün oynayalım.
Hayır ya.
Hayır oynayalım.
Hayır abi.
Oynuyoruz.
Video sonuna geldik. Ya, hayır.
Tamam.
Sezon kupası ve 11. Hiçbir şey çıkmadı.
Ama birazdan oynayacağız tamam mı karakterlerle?
Dördüncü bölümde. Dördüncü bölümde oynayacağız arkadaşlar. Söz.
Üçüncü bölümde.
Dördüncü.
Şu an ikinci bölümdeyiz.
Oğlum dördüncü bölümde oynayalım. 5 bölüm olacak.
Oğlum tamam ikinci bölümde ikinci bölümdeyiz.
Oğlum beşinci bölümde oynayalım ya.
İki. Tamam bayağı çıkartalım yani.
Bayağı çıkartacağız işte onun için. Ver ben.
Ondan sonra bütün karakterleri maksama videosunu çekeceğiz.
Aa yanlış.
Tamam.
Yanlışlıkla. O.
Tamam sen ona çektik.
11.
Now, come on, let me show you how it's
Kaç oldum ben?
31.
31. Ben 31'im değil mi?
Ben de 50.
Perdeyi kapatın.
Ben 50.
Ben onun ultra kupa kutusu açabilir miyim? Açmadım da. Yanlışlıkla bunu açtım.
Tamam sayılmıyor.
Çıktı. Bu da.
Evet.
51.
52.
52. Ben şunu açacağım arkadaşlar.
Ama ondan bir şey çıkınca sayılmaz.
Aç ama hile. Ben bunu açmadım ki bir kere.
Arkadaşlar Allah.
Paşam.
Zaten bir şey çıkmadı.
Gel bakayım sana. Aşkım. Oğluma ter kokulu oğlum. Ter kokulu oğlum.
Bundan bütün rozeti ve spreyleri açıyor. Yani sprey çıkması imkansız.
Buraya çıkabilir. Süper çıktı ya.
Arkadaşlar bir daha çıkmayacak. Çıkmaz.
Bir şey çıkmadı.
Hiç durum gelmedi arkadaşlar. Yeni savaş
Evet, Trunk gelmedi farkındaysın.
benim gerçek hesabımda var. Nasıl değildi? Bir şey çıkmadı.
Zaten 5. bölümde Trunk
100 ama. 100 sandım.
çıkmıyor ki zaten ona kadar. Değil mi?
5. bölümde arkadaşlar son karakterlerimizi deneyeceğiz. Hatta 6. 7. de olabilir. 10 bölüm olabilirdi.
Bir tane karakter, bütün karakterlerimizi deneyeceğiz. Ben ilk önce ben deneyeceğim. 53 tane karakter seçeceğim. Ondan sonra sen karakteri seçeceğim.
Karakter seçmeyeceğiz ki.
Sen kaç yaşındasın?
11.
11 yaşında mı?
Ve 10.
10 mu? Bir şey çıkmıyor. Oğlum basmıyorsun ki sen bekliyorsun. Yani.
10 yani. Kaç? 20 yazdı.
20 yazdı.
20 yazdı.
Ya ultra kupa kutusu açacağım da boş.
Ayşe. Gitlerin garayı baban yollayıveren ben.
Ben taktik deneyeceğim. Erik Dalı oynayacağım. Erik Dalı 20.
Kaç yazdı?
20. 20. 20.
Kaç yazdı ya?
Adam arkadaşlar gördünüz.
Kaç yazdı?
20.
Kaç yazdı lan?
20.
Ha göster ya.
Ya 20 tane bir şey çıkmadı.
Ya onunla 10 yazmıştır ya.
Şaka yaptım. 20 yaptım ya.
10. Oğlum gel başka bir kutu açalım.
O kupa kutusu açalım.
Oha Leon 59.
İyi tezkere bir şey.
Ultra. Ultra. Ultra.
Gitlerin garayı ver ben de baban yollayayım diye.
19.
20.
20. Bir tane kostüm.
Hadi bakalım diyor, onu da ayarlarım.
Hiper güzel. Aa.
Benim hesabımda var.
Bir puan gerilemişti.
Ben şu anda kaç puan?
32.
Ben 33'üm. Sen 33'üm.
2'sin.
Sen 50, 53, 54.
Tamam. 54'üm ben. 3 20.
20. Bir daha kesin geliyor. Gelmedi. Gelmezse ağlarsın yani. Hadi geldi.
Aa. Bak kanka bu böyle kostüm bak. Biz bu sene 4 saymıştık mı 3 saymıştık? 4 saymıştık.
Hayır bu onu o de.
Aynısı aynısı kanka.
Bu efsanevi değil ama bak. Efsanevi olmadığı için.
Efsane bir alakası yok kanka. O sezon çok değerli.
Hayır.
4 ama 3 sayarım.
Hayır.
6'yım. 6.
Ya, o zaman ben bir tane daha açıyorum, bana ne olacak?
56'yım oğlum ya. Sen de 4 saydık çünkü.
Video bitti arkadaşlar. Kaç dakika olmuş lan?
Anasını.
Da.
Kucu paşası bu ya, terlemişsin sen ya.
Şimdi arkadaşlar mega kutu açacağız.
Kaç koysa ya. Terlemişsin oğlum.
Mega kutu açacağız ha.
Ben de.
Mega kutu 5.
Kanka o kutu güzel değil ki.
Oğlum bir tane açacağız zaten.
Anladım bir şey pek istiyor.
Ama sen Bonnie benim karakterim.
Benim karakterim.
<laughs> Aa, gel bir tane aç bunu.
Benim karakterim.
Yine benim karakterim.
Benim karakterim.
Bu yine benim karakterim. Yemin billah ederim.
Hayır, Bilo benim karakterim. Bilo benim karakterim.
Bilo
Bilo benim karakterim.
Komple.
Ama Bonnie benim karakterim.
Evi.
bir kutu açacağız.
Ayşe yapayım ya.
3 yazdı.
Allah için yap.
Hiçbir şey çıkmadı abi.
Ne yapıyorsun aşağıda?
Bende değildi ama. Bendeydi ama neyse.
Dur bir dakika.
Ne?
Küçük kötüydü be.
Evet. Beni kıstıysa yolunu ağlatma.
Sanki karakter çıktı.
Nerede?
Yanlışlıkla açtım.
Bunu. Ben de açıyorum.
Evet.
Ayşe.
Ama benim karakter, benim karakter, benim.
Beni kıstıysa yolunu ağlatma.
Aa, benim karakter sandım. Şimdi arkadaşlar savaş kutusu.
Savaş kutusu 2 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı.
Bu hiçbir şey çıkmadı.
Ay
Bunu dünyada şanslı olanlar sadece bir.
15. Şu
Ne olur benimkine.
Aslında vereyim.
Oo, KC'ye ver. Ondan sonra sana vs atacağız.
Ayşe.
Atamayız.
Ayşe.
Nereden açacağız?
Atamayız evet.
Bir bardak çay götüreyim evde.
Ve size
Şuradan çıkar.
neden?
Kaç?
Hayır, şuradan çıkmıyorsun.
Ne çıktı?
Kostüm ama bu bir puan.
1000 puan.
Bir puan.
Tamam.
Kaç o?
35.
35 oldum be.
Ben de 56.
Burada.
Ben de öyle.
Defanslı.
Anne indiriyor. Anne indiriyor.
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yok. Efsane.
İnanamıyorum.
Ay şunu al sen. Arkadaşlar sizi bırakıyorum şuraya. Ender çıktı. Bir şey çıkmadı. Dur. Açma. Açma. Açma ya.
Bir tık bastım, bir tık.
Ya senin şansın hiçbir şey çıkmıyor işte.
He. O yüzden 39 yazdım.
Hiç yapmadım yani. Arkadaşlar Ender. Ender'den efsane Ender. Ender'den de Ender.
Ben görmedim.
Hadi be Ender.
Kostüm.
Yes! Karakter.
Tam bir, yine bir. Karaktere.
36. 36 be.
Karaktere.
36. Yani bitti. O destansı iyi başladı. Destansı. Hep destansı geliyormuş. Destansı. Oğlum sen hiçbir şey çıkaramayacağım böyle gidersen. Destansı. Süper Ender. İlk defa Süper Ender çıkardım. Abi o ne ara çıktı? Be?
Şimdi ben az
Bir tane daha bundan açalım.
Tamam ya. Ama sen taramadın işte ya.
Hadi be. Orada. Ender çıkarsa alırım. O güzel. 37.
Another dollar.
Ender.
Benim hakkım bu.
İki, hayır, ikimiz açalım. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Arkadaşlar bir şey dur bir şey bakacağım.
Oğlum bende. Kanka bende.
Dur biliyorum. 47 karakterimiz olmuş.
Nasıl? Ha, kostümlerle beraber doğru.
Kostümlerle 47 karakter çıkardı. Evet. Ben kaç oldum? Bir Süper Ender bir tane çıkarmış.
Bir dakika, ben karakterlerime bakabilir miyim? Versene.
Dur.
Oğlum ver ya.
Oğlum dur sen de. Ne çıkarmışız arkadaşlar? Ne çıkardık? Aa, bunu ben çıkardım. Bir tane.
Versene be.
4 tane çıkarmışız. Brock sen. Sonra bunu sen.
Bunu ben.
Bir El Primo çıkarmışsın sen.
Kanka verir misin bir? Bir şey bakacağım.
Dur. Bir El Primo çıkardın değil mi sen bir de?
Evet.
Burada değil. Buradaydı.
Tamam versene bir şey bakacağım. Herkes bir tane karakterine kostüm alabilir. İstediği karakterine.
Tamam. Ben alıyorum o zaman.
İlk ben aldım. Bekle bir kanka.
Hayır. Ben alayım.
Ay benim fikrim be ya.
Oğlum ben ki istediğim bir karakter Squeak. Ya da Squeak alma. Ben istediğim karaktere bakayım. Ben kesin. Belki ben isterim değil mi?
Evet. Bunu mu aldın cidden?
Evet.
Sana daha güzel bir kostüm göstereyim. Bir tane de istediğin karakteri bak. Bir tane de ben şunu alacağım bak. Kanka bak ben bir Kenji. Kenji de var mı zaten? Oo. Lanetli Kenji. 12 Kenji.
Hı?
Bunlar aynı değil mi oğlum?
Hı?
Bunlar aynı değil mi?
Hayır. Bu hiper şarj şu nerede o? Şu hiper şarj kostüm.
Çok benziyor aynalarına.
Evet aynı.
Şey ben Kazi demişim. Kazi benim de karakterim. Kit benim karakterim mi?
Kit evet.
Evet. Ben Kit'e kostüm alacağım. Ha. Leon nerede?
İki tane mi alacağım?
Bunu alırım.
Kurt Leon alırım ben senin yerinde olsam.
Dünya finali Leon daha güzel.
Tamam aldım ben.
Ha.
Şimdi hayır.
Bir kostüm de almak hakkım var. Bir kostüm sen alacaksın. Ben de alacağım.
Tam veriyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar puan sayılmıyor değil mi?
Hı hı. Söylemiyorum.
Bu Brock.
Brock benim.
Bu.
Rico benim. Ay Rico senin. El Primo benim. El Primo benim.
El Primo senin değil. Aa, senin değil.
Benim. Benim.
Ben arkadaşlar Griff'ime bir tane bakalım. Griff'e şu kostüm.
Open for business. Oh, have a refund.
Mücevher aldım. Mücevherle aldım. Mücevherimiz kaç olmuş? Baksana bir.
Şimdi dur bir dur. İstediğin iki karakteri maxlayabilirsin. İlk ben başlayayım.
Hayır ya.
Kanka.
Video çok uzun sürdü.
Oğlum ne istiyorsun? Hayır, ben bunu almayacağım.
Üçüncü bölümünü bir kapat. Üçüncü bölümünü zaten
Arkadaşlar görüşürüz. Nereden kapanıyor? Nereden kapanıyor? Şşt.
Arkadaşlar.